Bugün 22 Eylül Perşembe, saatlerimiz 1'e yaklaşıyor. Ekonomi gündeminden notlara bakacağız. Öncelikle kredide yeni dönem başlıyor diyelim. Kredi kartında taksit sayısı 9'dan 12'ye yükseltildi. Elektronik eşyalar ve bilgisayarda taksit sınırı 6 ay olacak. Beyaz eşyada 12 ay. Cep telefonuna taksit yok. Kredi kartı ve ihtiyaç kredisi borçları 72 aya kadar yeniden yapılandırılacak. Toplam alt limit kredi kartında 5200 TL oldu. Tüketici kredilerinde vade artık 36 değil 48 ay. Yeni dönemin yansımaları konuşulurken bugün Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek NTV canlı yayınında dedi ki tüketici kredilerindeki artış reel olarak ekside. Kredi kartı düzenlemesinde ithalatı artıracak noktalarda bir esnekliğe gidilmedi. Daha çok içeride üretilen iç talebi destekleyecek nitelikte bir çerçeve çizilmeye çalışıldı. Düzenlemeler kısmi de olsa büyümeyi olumlu etkiler. Cari açığa, enflasyona etkisi sınırlı olur. Önümüzdeki dönemde esas konu büyümeyi canlı tutmaktır diyor. Bu arada tüketici güven endeksi Eylül'de bir önceki aya göre azaldı. 0,2 puan 74,29'a indi. Merkez Bankası ve TÜİK işbirliğiyle hazırlanan endeksin yüzden büyük olması tüketici güveninde iyimser bir duruma işaret ediyor. Onu da hatırlatmış olalım. Bu arada Amerikan Merkez Bankası Fed faiz oranlarını değiştirmedi ama toplantıda 3 Fed üyesinin çeyrek puanlık faiz artırımından yana oy kullanması dikkat çekti. Bu son dönemde görmediğimiz bir şeydi. Faiz kararı sonrası Yellen Fed Başkanı açıklama yaptı. Aralık ayına işaret etti. Piyasalarda faiz artmadı diye sevindi. Borsalar yükseldi. Bugün de bizim Merkez Bankamızın toplantısı var. Bizim Merkez Bankamız da Fed'i bekleyecek deniliyordu. Karar 14'te gelecek. Merkezin üst bantta çeyrek puan faiz indirmesini bekliyoruz. Mart'tan beri üst üste aslında 6 kez 2,25 puanlık faiz indirimi yapıldı. Bu gelecek 7. faiz indirimi olacak muhtemelen eğer gelirse ki piyasadaki beklenti bu yönde. Biz bu konuyla ilgili aslında yorumlar alarak devam edeceğiz. Stüdyomuzda bir konuğumuz var. Hakan Akbaş, stratejist, bugün bizimle birlikte. Hakan Bey, merkezle başlayalım. Saat 14'te karar gelecek.
Evet.
7. faiz indirimi gelir mi? İşe yarar mı?
Gelecek gibi gözüküyor. Piyasaların beklentisi bu yönde. Burada tabii faiz koridorunun üst bandındaki indirime ilaveten bundan sonrası için piyasalara vereceği yönlendirme çok çok önemli. Büyüme ve enflasyon bunların içerisinde. Bir de sadeleşme sürecinin sonuna gelindiğinin de aslında bir adımı olacak bu indirim, en son indirim.
Çünkü bundan sonra özellikle son çeyreğe girdiğimizde hem büyüme açısından hem de enflasyon açısından trend önemli. Bunlarla ilgili piyasalara yol gösterici yorumlar önemli olacak bence.
Dün de Fed vardı, faiz artmadı.
Evet.
Piyasada inanılmaz bir sevinç havası. Belki piyasalardaki son durumu da görürüz. Dolarda düşüş var.
Evet.
Dünyada bu böyle zaten. Şimdi Amerika'da seçim olduğu için mi Fed faizi artırmadı?
Şimdi o ilginç böyle bir soru da soruldu. Trump'ın aleyhinizde konuşmasından dolayı mı böyle bir şey verdiniz?
Evet.
Tabii ki yani yerini bulsun bir cevap verdi Yellen. Burada Fed'in bence kredibilitesi sorgulanmaya başladı. En son işte geçen senenin Aralık ayında yapmıştı. Bu sene için 4 tane artış yapacağım dedi. Belki bir tane hiç yapmadı, belki bir tane yapacak.
Hiç yapmadı.
Piyasalarda tabii ki 8 Kasım Amerika seçimleri öncesinde bir şok yaratmak istemeyecektir. Bundan sonraki toplantısı hemen önce. Dolayısıyla böyle bir varsayım da mantıklı. Ama Aralık ayında ben yapmasının çok büyük olasılık olduğunu düşünüyorum. Çünkü 2017'ye girerken yapacağı en az, tabii onu da 3'ten 2'ye çekti biliyorsunuz. Onun için bir momentum kazanmak isteyecektir. Bir de şöyle bir şey var. Artık dünyayı bu eksi faiz, negatif faiz sarmalından çıkartacak yegane şey Fed'in faiz arttırma yoluna girmesi. Financial Times'ın bir haberine göre 12.6 trilyonluk varlık eksi faizde bekliyor. Dolayısıyla burada bir adım atması gerekiyor ve muhtemelen de Aralık ayında bunu göreceğiz. Bu açıdan da bu adımı atmamış olması saat 2'deki karar içinde Merkez Bankası'na iyi bir haber oldu.
Elini rahatlattı Merkez Bankası'nın.
Evet.
Tabii bu Merkez Bankası toplantısında atlattık. Piyasa rahatlayamıyor çünkü bir Moody's riskinden söz ediliyor.
Evet.
15 Temmuz sonrası 90 gün inceleyeceğim demişti Moody's. İşte piyasada onu hesapladı, 90 gün 18 Ekim'de bitiyor. Yani genelde de Cuma açıkladığı için kararları her Cuma biz Moody's riskini mi fiyatlayacağız gibi bir durum olmuştu. Dün Moody's'den bir açıklama geldi. İşte 15 Temmuz şoku atlatıldı diyorlar.
Evet.
Önümüzdeki ay gözden geçirme bitecek diyorlar. Var mı bir not indirim riski?
Valla bu dediğiniz gibi 90 günü açıklayınca her gün, her hafta çile çekiyoruz Moody's yüzünden. Şöyle bir şey, bir önceki raporuna bakarsanız 3 tane konuya işaret etmişti. Yani gerçi dünkü açıklamasında da uzun vadeli riskler devam ediyor şeklinde kapıyı açık bıraktı. Ne dedi? Orta ve uzun vadede ekonominin büyüme performansında bir değişiklik olup olmadığına bakacağız. Yine cari açığın finansmanı ile ilgili olarak neler yapılıyor ona bakacağız. Ve son olarak da yapısal reformlardaki, hükümetin yapısal reformlardaki çalışkanlığının devam etmesi.
Aslında hep aynı mesajlar baktığınızda.
Hep aynı mesajlar, bunlar ama kritik mesajlar. Dolayısıyla Bu Ekim sonuna kadar açıklanacağını varsaysak ellerine bu üç tane makro faktörde herhangi bir yani negatif değişiklik verecek bir açıklama olmayacak. Yani büyüme verileri Aralık'ta açıklanıyor olacak. Dolayısıyla ben bütün bunlara bakarak yani verisel bir karar verirlerse eğer burada not tabii değişiklik beklemiyorum. Ama olsa bile şunu da açıklayalım. Bu dünyanın sonu değil. Evet, kısa dönemde piyasada bir şok yaratabilir.
Bir etki olur.
Bir miktar daha fazla faiz yükü getirecektir ülkeye. Ancak ya bugünün ortamında, bugünün çalkantılı yatırımcı piyasasında artık kimse S&P, Moody's ve Fitch'e bakmıyor. Yani siz eğer bir fon yöneticiyseniz önce kendi ödevinizi kendinizin iyi yapmanız gerekiyor.
Yani bir sinyal etkisi yaratıyor belki.
Sinyal etkisi yaratıyor, evet.
Orada da şunu söylemek lazım. Hani bu kararlar siyasi mi değil mi çok tartışılıyor. Erdoğan-Obama görüşmesinin yapıldığı gün yatırım notu vermişti Moody's. Tam da Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'da. Hani bu süreçte bir not indirimi gelir mi de speküle edilmişti. Hani o çerçevede belki Amerika temaslarıyla birleştirerek soralım.
Valla ben komplo şeylerine pek yani bu konuda inanmıyorum. Sonuçta Moody's ve Fitch olarak baktığımız zaman sonuçta bunların belli bir yol haritası var. Belli rapor hazırlama ve açıklama takvimi var.
Evet. İşte önümüzdeki ay bitirecekler. Bakalım.
Dolayısıyla onu şey yapmıyorum, kale almıyorum.
Bekleyip göreceğiz. Cumhurbaşkanı da Amerika'da temasları devam ediyor.
Evet. Evet.
Yani 15 Temmuz sonrası biraz daha bir normalleşme, biraz yakınlaşma sinyalleri de görülmüştü.
Evet. Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları için New York'ta bulunması önemli. Orada verdiği tarihi bir konuşma yaptı. Ve bir de bakın son 2 ay içerisinde Biden'la yine dün de görüştü. İki defa Biden'la görüştü ve bir kere de Obama ile görüştü. Dolayısıyla en üst düzeyde bence kritik konuları Türkiye'ye masaya yatırmış durumda. Bunun başında tabii ki FETÖ liderinin Türkiye'ye iadesi geliyor. Bununla ilgili olarak en son bu 15 Temmuz darbe sonrasında yapılan, alınan bütün bu ifadelerin de içinde olduğu delil dosyası artık kapatılarak Sayın Adalet Bakanımız ve Dışişleri Bakanımızla da meslektaşlarına, Amerikalı meslektaşlarına iletilecek. Dolayısıyla burada Türkiye'nin beklentisi bir tutuklama olması, yargı süreci başlamadan bunu göreceğiz.
Evet.
Orada da en azından ilk karara yakınız. Amerika'nın da burada hassasiyeti şu, Amerika Adalet Bakanlığı avukatları da bu süreç başladığında ellerinde güçlü kanıtlarla buraya gitmek istiyorlar ve olumlu bir karar çıksın istiyorlar. Bundan sonra tabii ki ikinci konu Suriye'deki gelişmeler ve Suriye'deki Fırat Kalkanı operasyonu ile birlikte Türkiye'nin DAEŞ karşıtı koalisyon içerisindeki rolü.
Suriye.
Bu bence önemli. Hatta Türkiye'nin jeostratejik riskleri açısından da ilk sırada geliyor. Çünkü Türkiye'nin iç güvenliğini de tehdit eden bir bölümü var. Aynı zamanda Türkiye bundan sonra El Bab'a girmekten bahsediyoruz. IŞİD'den geri, DAEŞ'ten geri alma adına. Bundan sonrasında bir de tabii ki Amerika açısından güneydeki Rakka, yani Rakka'da DAEŞ'in merkezi konumunda. Yani
Tam bir görüş birliği var mı bu konularda? Yani bunu piyasalarda çok yakından izlediği için soruyorum.
İzlenmesi önemli çünkü burada şöyle en kritik konu tabii ki El Bab değil belki ama Rakka'ya 8 Kasım'dan önce Obama girilmesini ve DAEŞ'ten buranın alınmasını istiyor. Çünkü bu demokratlara yarayacak. Yani Hillary'ye seçim var Amerika'da.
Seçim var Amerika'da çünkü.
Bu çok önemli. Şimdi buraya girmek tabii yani arı kovanına çomak sokmak gibi çok önemli. Türkiye buraya karadan piyadeyle destek verecek mi vermeyecek mi? Eğer vermezse Amerika'da tabii ki bunun karşılığında YPG'yi silahlandırarak böyle bir harekata girişir mi girişmez mi? En kritik konu.
Evet.
Hala tartışılıyor.
Yani Amerika'nın seçimi de bu çerçevede çok kritik. Yani bu seçim Trump mı olacak, Clinton mı?
Çok kritik.
Çok ciddi bir tartışma var. Herkes şimdi Trump'a mı dönmeye başladı? Öyle yorumlar da duyuyoruz. Piyasaları nasıl etkileyecek? Dolara yarayacak mı bu seçim?
Şimdi şöyle tarihi bir seçim oluyor ve inanın bıçak sırtında giden bir yarış var. Oradaki en son oy oranlarına baktığınızda ki Amerika'daki seçimlerde 12 tane eyalet her zaman Ohio, Florida gibi belirleyici olur. Çünkü diğerleri kemikleşmiş olarak kime vereceklerini bilirler. Burada her şey bıçak sırtında gidiyor. 8 Kasım'a kadar ne olacağını gerçekten adayların bundan sonraki performansları, bir de Amerika içinde bu hafta sonu biliyorsunuz New York, Minnesota ve New Jersey'de terör saldırıları yaşandı. Ve bunların bir tanesi DAEŞ'ten esinlendiğini, bir tanesi de El-Kaide'den. Dolayısıyla bunların olması Trump'a yarar. Trump gelirse bence önümüzdeki dönemde dünyanın en büyük şoku Trump'ın Beyaz Saray'a gelmesidir. Yani mesela geldiğinde Yellen'le ilgili olarak görevden alabilirimden faiz artışı şarta kadar çok keskin bakışları var.
Piyasaları da etkiler yani bu seçim sonucu.
Kesinlikle etkileyecektir. Çünkü Amerika, yani parayı basan Amerika, doları basan Amerika'nın başkanının ne söyleyeceği dünya için belirleyici.
Evet. Hakan Bey çok teşekkür ediyorum. Böyle kısa kısa birçok konuya değinmeye çalıştık.
Evet.
Hepsi de çok derin derin konuşulması gereken konular belki ama çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Stratejist Hakan Akbaş'la birlikteydik.